Tonguç Bey, bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Evet, şey enteresan yani piyasadaki fiyatlama açısından hani faiz artışı normalde hani kısmen biraz da para birimini değerlendirir. Dolar baktığımızda şimdi dolar endeksi de 101'lere kadar geri çekildi. O altındaki paritedeki yükselişi de ona istinaden görüyoruz. Tabii çok şimdi Powell'ın açıklamaları önemli olacak ama onun öncesinde herhalde işte büyüme beklentileri, enflasyon beklentileri, bu çizgisel grafikteki üyelerin daha önceki toplantıya göre faiz hızı yükselişi diyelim veya işte enflasyona paralel beklentileri tahmin ediyorum. Aslında piyasa biraz da bunu bekliyordu. Biraz daha yumuşamış olabilir veya yumuşaması Powell'ın açıklamalarında beklenebilir. O açıdan 25 baz puanlık bir faiz artışı olmasına rağmen daha açıklamalar gelmeden, ki ben açıklamalarda aslında biraz daha buna benzer bir fiyatlama görürüz diye tahmin ediyordum. Bir önceki toplantıda olduğu gibi aslında faiz artışı var ama sonuçta 25 baz puan 25 baz puan bir yavaşlamayı da gösteriyor. Yani daha agresif, daha önceki 75 baz puanlık veya 50 baz puanlık hani faiz artışları gibi değil. Bir de bundan sonraki toplantıda tahmin ediyorum verileri dikkate alıp hareket edeceğiz gibi bir açıklama da gelebilir sonrasında. Onu da piyasa bekliyor gibi. Dolayısıyla daha önceki toplantıda da faiz artışı olmasına rağmen piyasanın tepkisi biraz da olumlu olmuştu. En azından hani Merkez Bankası'nın bu faiz artışı baskısının azalması noktasında benzer bir durum var. Yani tabii oran sürpriz değil ama piyasa reaksiyonu biraz da önceden beklentinin faiz artışı gelmesine rağmen bana kalırsa şimdilik kısmen iyimser, güvercin diyebileceğimiz, yani tabii bilmiyoruz daha şeyi, açıklamalar vesaire duruşunu tam net olarak Fed'in öyle bir algıyla fiyatlıyor. Yani bir panik havası yok. Daha aksine daha iyimser bir hava piyasada, piyasa dostu gibi bir görüntü verecek gibi duruyor Fed'in genel duruşu bu akşam.
Metinde deniyor ki komitenin hedeflerine ulaşılmasını engelleyebilecek risklerin ortaya çıkması halinde komite para politikasının duruşunu uygun şekilde ayarlamaya hazır olacaktır. Bu ne demek? Yani faiz arttırımının sonuna yaklaşımına dair bir mesaj olarak mı düşünmek lazım bunu, yoksa başka bir şey mi diyor Tonguç Bey?
Evet, şimdi biraz önce biz faiz kararını görürken biraz da tabii detaylarda bu söylediğinizde aslında yani Yani gerekirse faiz arttırımına gidilmez gibi bir duruş da oluyor anladığım kadarıyla FED tarafında. Şöyle özetleyeyim, benim anladığım kadarıyla genel hani sonrasında tutanaklarda vesaire detaylı anlatılıyor ama bir önceki toplantıya göre yani şu görüntü devam ediyor. İşte enflasyon hala yüksek ama en azından ekonomi hızlı, yani ılımlı bir şekilde büyüse de istihdam tarafı güçlü kalmaya devam ediyor. Yani bir önceki toplantıdaki herhalde Powell'dan da onları duyacağız. Kısmen güçlü ekonomik duruşun devamı, enflasyonun belli bir noktaya gelmesine rağmen orta vadeli hedefin hala üzerinde olması vurgusu ki bu belki bütün yıl genelinde devam edebilir. Ama mesela yıl sonunda veya yeni yılın başında Fed'in bir faiz indirimine başlayacağı gibi bir beklenti vardı. Hani daha önceki toplantılarda veya işte açıklamalarda, görüşlerde piyasa analistlerinin beklentilerine. Mesela şimdi bunun biraz da Eylül'e doğru yaklaştığını görüyorum. Gelen özellikle ekonomik datalara göre karar verme vurgusunun devam ettiğini görüyorum. Mesela yine şey var tabii, yani bu atılan adımların ekonomi üzerinde bir baskı yaratması olabilir deniliyor ama yani yılın dördüncü ayını tamamlarken hani henüz mesela bugün özel sektör istihdam da gördük. Cuma günü belki tarım dışında da benzer bir şey olabilir. O istihdamdaki yavaşlamayı kısmen Amerika'nın birinci çeyreğinin hani büyüme istatistiklerinde daha sıkıntılı bir dönem olmasına rağmen hala pozitif tarafta kalmaya devam etmesi gibi yani aslında kendi ekonomisine güvenen ve bu şartlar altında da Fed'in daha fazla faiz arttırmayacağını, hatta tahmin ediyorum yani önümüzdeki belki işte konuşma esnasında da olabilir veya günlerde Fed'in belki sene sonu olası bu politikanın ekonomi üzerine bir baskı yaratmasının sonuçları yani çok ağırlaşırsa faiz indirebileceği gibi de bir algı var. Dolayısıyla ben şimdilik yani görebildiğim kadarıyla notlarda sizin sorunuzu da yani durabilir mi? Durabileceğini bir önceki toplantıya göre daha fazla düşünen bir FED üye topluluğu var gibi anlıyorum. O açıdan hani şu anki başkanın konuşmaması öncesinde bir önceki toplantıya göre daha da güvercin bir tarafa doğru Fed'in yaklaştığını görüyoruz. Belki biz karar geldiğinde işte kısmen altında paritede veya genel anlamda o dolar hareketinde hani faiz artıyor ama para birimi değer kaybediyor algısı aslında biraz da vadeli tarafta veya gelecekteki gerçekleşmelerin hani topyekün baktığımızda sadece faiz artışı değil aslında yavaşlama eğiliminde giderek istekli olan bir FED görüntüsü veriyor.
Evet.
Tahmin ediyorum gece biraz daha şey olacak, yani piyasanın belki beklediğinden de daha yumuşamaya doğru giden bir FED algısıyla devam edecek gibi duruyor.
Powell'ın açıklamalarını da dinledik. Şimdi bu açıklamaları faiz artırım kararıyla birlikte değerlendirelim. Tonguç Bey ile başlayalım hocam. Bayağıdır görüşmedik kendisiyle. Galiba çok yeni bir şey de duymadık Powell'dan. Ne dersiniz Tonguç Bey?
Ya şöyle, faiz artışı sonrasında beklendiği kadar bence güvercin de olmadı yani Powell. Aslında evet, çok farklı bir şey duymadık ama özellikle bu başkanın dengeleyici konuşma tarzı, yani çok uzun süredir daha öncesinde Yellen'ın da bu tarz şey vardı. Piyasa dengeleyici bir tarzı vardı. Yani risklere değinmesi, hala hedefin %2 olduğunu belirtmesi, bir nebze bana hani kapıyı da açık bırakması hala faiz artışı için, hatta enflasyonun yüksek seyretmesi durumunda faiz indirimine gitmeyiz gibi. Mesela bizim biraz önce vadeli piyasalarda işte Eylül gibi bir faiz indirimi olabilir fiyatlamasının da aslında biraz terse doğru götürdüğünü görüyorum. Ama mesela uzun süredir şunu konuşuyoruz. İşte bu faiz artışlarının hem kredi piyasasına hem ekonomik döngünün yavaşlamasına dair oluşturabilecek risklerden de bahsediyordu. Bu akşam biraz daha belki bu son dönemdeki bankacılık kriziyle ilgili de aslında kredi tarafına biraz daha fazla değindiğini düşünüyorum. O açıdan farklı bir şey yok ama yani toplantıdaki faiz artışı sonrası üyelerin biraz daha, yani orada gelen beklentiler piyasa fiyatlamalarına göre Powell biraz daha dengeledi diyebiliriz hani piyasa beklentisini ve her zaman olduğu gibi aslında bir sonraki toplantıda da yine veriler ışığında bir karar alacağız dedi. Yani burada tabii ki şu an için bir faiz artışı daha gelir diyemiyoruz ama en azından olabileceğini de biraz daha açık kapıda bırakmasıyla birlikte piyasada kısmen bunu biraz borsalar tarafında fiyatlamış gibi gözüküyor. Ama hani genel anlamda tahvil piyasası ve altında paritedeki fiyatlamalar çok faiz artışı sonrası olduğundan da farklı değil gibi gözüküyor.
Resesyon konusunda da resesyon olasılığını masadan kaldırmıyorum ancak bir resesyon yaşanacaksa bu ılımlı bir resesyon olacak. Resesyondan kaçınılması resesyona girilmesinden daha büyük olasılık. Bundan bir yıl önce de Powell'dan enflasyonun kalıcı bir şekilde yüksek bir yerlerde durma ihtimali düşük bir olasılıktı. Bu ekonomik durgunluk konusunda siz Fed'in söylemlerine, Powell'ın söylemlerine ne kadar inanıyorsunuz Tonguç Bey?
Valla şimdi söylemlere inanmaktan ziyade aslında 4 aylık sürede, yani bu yılın ilk 4 ayındaki süreçte aslında hem istihdam hem de kısmen beklenenden daha iyi bir büyüme veya ekonomik aktivite görüntüsü var. Şimdi burada geçen sene çok daha resesyon Avrupa'da, Amerika'da olabilme ihtimali konuşulurken, yani işte yılın neredeyse 3'te 2'si, 3'te 1'ini tamamladık, 3'te 2'sine girmiş gibi gözüküyoruz. Bu arada hala resesyon olacak mı? İşte resesyon, durgunluk, faiz artışları piyasayı yavaşlatır mı? Ama yani bu şey olmuyor. Yani o risk bence çok fiyatlanmıyor şu an için. Hatta beklenti de giderek uzaklaşıyor. Bugün ben yani veri açısından, yani Merkez Bankası Başkanı'nın söyledikleri, tabii ki onların bölgesel topladıkları veriler, daha belki satış kalemleri içerisinde ülke içindeki ekonomik aktiviteyi değerlendirme noktasında paylaşılan paylaşmayan bazı veriler ışığında birçok şeyi çok daha net görebilirler. Ama bizim hani kamuoyuna yansıyan, bizim takip ettiğimiz ana veya büyümeyi öncü gösterge olarak gördüğümüz verilerde şu an için biraz önce de söyledim, yani ilk çeyrek genelde Amerika'da kısmen zayıf geçen çeyreklerden biri büyüme veya ekonomi noktasında. Buna rağmen fena gitmiyorlar. Ama o açıdan ben yani geçen seneki işte teknik resesyondu değildi, iki çeyreklik o daralmanın bir resesyonda değiliz çıkışından sonra hani önümüzdeki çeyreğinde en azından pozitif tarafta kapandıktan sonra yani %5'lik bir faiz, %5'lik bir enflasyon belki geri çekilmeye de devam edecek ama buna rağmen çok da yavaşlayacak veya resesyon konuşacağımız bir Amerika olmayabilir. Tabii yeni bir gelişme küresel anlamda olmazsa. Ama ben bu açıdan yani işte şeyi demek istiyorum. Hani başkanın resesyon olmaz veya resesyon olur demesi yerine biraz daha böyle hani olsa bile yumuşak geçer, ben olacağını düşünmüyorum ama işte olabilir gibi böyle bütün kapıları açık bırakması. Mesela faiz artışı noktasında da işte baştan şimdi geldiğimiz yer baştan daha faiz artışlarını bitirme noktasına yakınız, bitirebiliriz de işte duruma göre bitirmeyebiliriz de gibi. Yani burada beni çok sıkmayın demek istiyor. Biz bakacağız verilere, her toplantıda buna göre değerlendireceğiz. Çünkü söyleyebileceği keskin ifadeler Bir beklenti yaratabilir gibi gözüküyor ve piyasa her toplantı sonrasında aslında faiz artışını, mesela ben şunu anlıyorum, hani bu yıl içerisinde eğer ekonomik veriler çok iyi gelmeye devam eder, küresel olarak da bir sıkıntı olmazsa enflasyonu baskılamak adına işte bu kredilerde, bankacılık meselesinde, büyümede, istihdamda bir sıkıntı olmazsa mesela FED 1.25 baz puanda arttırabilir. Yani onun kapısı şu an için açık. Piyasa fiyatlaması böyle olmayabiliyor ama toplantı yaklaştıkça duruma göre beklentiler de değişebiliyor. Mesela faiz indirimi beklentisi yıl sonunda hala olmasına rağmen bence buradaki ekonomik göstergeye göre atacağı adımların da önünü açmak, çok daha rahat davranabileceği bir alan açmak kendine çok da akıllıca aslında, uzun süredir de bunu yapıyorlar. O açıdan hani söylediğinden ziyade aslında gerçekleşmelere piyasa bakmaya devam edecek. Mesela Cuma günü de işte tarım dışında yine iyi bir veri gelirse, işte bugün olduğu gibi özel sektör istihdamda, piyasa bu sefer istihdam tarafında neredeyse bir sonraki toplantıya kadar bence az çok güçlü duruşu görmeye devam edecek. Tabii o ücretlerde %3 gibi bir işte 3 ve üstünde bir beklentisi var. Hep böyle bir daha iyi olsun, daha attığımız adımların etkileri sınırlı kalsın, ekonomide o yavaşlamayı görmeyelim istiyor. Dolayısıyla bu mesajlar geldikçe de en azından bir sonraki toplantıda atacağı adımın bir faiz artışı olmasa bile attıkları adımların sonuçlarının daha piyasada nasıl diyelim hani seyrek etkisi veya daha yavaş bir sonucu olması Merkez Bankası'nda işine gibi geliyor gibi gözüküyor. O açıdan ben biraz daha böyle daha öncelerine nazaran da zaten piyasa fiyatlamasının çok oynaklığa el vermemesi, orada çok fiyat hareketlerinin keskin olmamasını biraz bu açıklamalara bağlıyorum açıkçası.
Şimdi piyasalara bakıyorum Tonguç Bey. ABD borsaları yanlış görmüyorsam hafif eksideler. Altın yükseliyor biraz. 2024 dolar civarında bir rakam var. Şimdi Powell bütün olasılıkları saydı. Verilere bağlı olarak faiz arttırımı da yapabiliriz, indirim de yapabiliriz, sabit de tutabiliriz. Bütün bu seçenekleri saydığımız zaman piyasaların yön bulabilmesi için yani elle tutulur ne var diye soracağım gecenin sonunda. İşte cuma günü veriler var dediniz. Onlar da önemlidir ama bir sonraki toplantıya kadar piyasa neyi alıp satacak artık şimdi?
Bir kere şunu söyleyebiliriz. Tabii yarın Avrupa Merkez Bankası toplantısı da var. Cuma günü tarım dışı istihdam da var. Yani önümüzdeki iki gün Aslında burada hani maç bitti, artık önümüzdeki maçlara bakalım havasında piyasa. Çünkü evet, altında paritede bir hareketlenme aslında dün akşamdan bu sabaha baktığımızda da ve gün içerisindeki hareketlere baktığımızda da bir yukarı hareket vardı. Toplantıda faiz artışı gelse de biraz daha güvercin olabilecek bir FED açısından da yine bir 2035'lere giden altın işte bir 10.90'larda bir parite gördük. Hatta endeksler de biraz daha olumluydu ama genelde toplantıdan sonra çok radikal bir beklentinin farklı tarafında bir gelişme olmazsa bunun toplantıya kadar olan fiyatlaması ya da bütün beklentiler yani ondan sonraki gelecek veriye veya gelişmeye bakıyor. İşte sizin yani kısa vadede bakacak piyasanın bu iki gelişme, Merkez Bankası toplantısı, Avrupa'nın tarım dışı istihdam. Ama altın parite ve özellikle borsa, yani yurt dışındaki borsalara bakarsak bir kere eskisi gibi hani baktığımızda kötü veri Amerika için artık piyasalarda olumlu karşılanmıyor. Biraz iş tersine dönmüş durumda. İyi veri, yani ekonomik olarak da artık iyi bir görüntü sergileyen bir ekonomiyle bunun hisse senedi piyasasına yansımasıyla devam ediyor. Çünkü piyasa artık çok agresif bir faiz artışı döngüsünde olduğunu düşünmeyecektir. Dolayısıyla belki bundan işte 6 ay önceki kötü veri iyi piyasa gibi düşündüğümüzde artık kötü veri aslında biraz da piyasaları bozabilir. Yani istihdamda, büyümede, enflasyonda hatta. Çünkü bu sefer özellikle enflasyondaki bir düşüşün durması ya da yükselmesi Amerika'da bu sefer faiz artışının devam edebileceği ve dengelerin de biraz döngünün de aynı zamanda bozulduğu anlamına gelebilir ama diğer büyüme noktasındaki tüm verilerin olumlu gelmesi aynı etkiyi yaratacağını düşünüyorum. O açıdan piyasalar ekonomik verileri yakından takip etmeye devam edecek. Avrupa biraz ayrışabilir Merkez Bankası açısından. Ama altın gibi değerli metallerin geçen sene çok az bir veya hatta dolar bazlı neredeyse hiç değer kazanmaması sonrası bu yıl özellikle bu döngünün sonlanmasına yaklaşılmasının da hala konuşuluyor olması, yani faiz artışının bence güçlü kalmasına neden olabilir. Ama teknik olarak işte geri çekilmeler, düzeltmeler yine olacaktır. Ama yıl sonuna kadar ben doların zayıf bir patikada, Amerikan tahvillerinin de çok böyle dörtlerin üstüne 10 yıllıkların ve hatta 3.80'lerin üzerine geçmesini beklemiyorum. Dolayısıyla bu da piyasa için hala olumlu bir senaryo. Bundan sonra orta vadede Amerika'dan gelecek verilerin yurt dışındaki, özellikle Amerika'daki piyasalar için çok daha etkili olacağını söyleyebilirim.
Tabii burada bir de geleceğe dair verilen mesajların orta uzun vadede beklentileri ne şekilde yönlendirdiği de önemli. Biz bundan bir yıl önce Fed yönetiminin enflasyonunun seyrini geçici olarak okuduğu yerde bugün karşılaştığımız banka iflaslarını konuştuk. Geride kalmış gibi konuştuk ama ne kadar geride kalmıştır o da çok da belli değil gibi. Bundan sonrası için diyeyim ben, yani senenin sonuna kadar diyeyim ben daha doğrusu Fed açısından veya diğer merkez bankalarını da hesaba katabiliriz aslında. Çünkü dönüp dolaşıp hepsi aynı şeyi yapıyor Fed'in öncülüğünde. Diyelim ki bugün 31 Aralık. Piyasaları bugünkü seviyelerinden daha yüksek seviyede borsalar, daha yüksek seviyelerde altın, daha düşük seviyelerde tahvil faizi, daha sıkılaşmış kredi koşulları, biraz yavaşlamış ekonomi şeklinde mi beklemek lazım? Benim anlamak istediğim merkez bankaları bugün piyasa aktörlerine şöyle önümüzdeki 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık vadede bir portföy ya da patika yol haritası oluşturmada yardımcı oluyorlar mı sizce?
Yani çok olduklarını düşünmüyorum. Ama yani şimdi her Merkez Bankası'nda tabii ayırmak gerekiyor ama bu Fed açısından baktığımızda en azından pandemiden çıkış ve sonrası için mümkün olduğu kadar dengeli ve öngörülebilir olmaya çalışan bir Fed olduğunu söyleyebiliriz. Zaten merkez bankalarının hani asli görevi tamam fiyat istikrarı, belki hani bizim tarafta da bakarsanız finansal istikrar, ama bunu sağlarken de tabii ki yani para politikasının haricinde de birçok değişken var. Onlarla da belki destek olmak gerekiyor Merkez Bankası'na. Ama Fed'in uyguladığı noktada böyle bir iddiası olduğunu da düşünmüyorum. Ama biz Fed'in uyguladığı veya diğer merkez bankalarının verdiği mesajlardan yıl sonu için ne çıkarabiliriz? En azından hani böyle bir iddiaları olmasa bile ben şunu düşünüyorum. Tabii ki yani dengeli bir piyasa istiyor merkez bankaları. İşte büyüme istiyor, düşük enflasyon istiyor kısmen. Ama şu var. Şimdi birincisi bilanço küçültmeye devam eden bir Fed var. Faizi arttırmaya devam eden bir Fed var şu an için. Belki yılın ikinci yarısında bunu söyleyemeyeceğiz. Bununla birlikte enflasyon düşen, büyümenin ve istihdamın da kısmen istendiği seviyelerde olduğunu anladığımız bir ekonomik görüntü var Amerika'da. Yalnız İster istemez bir şey yaptığınızda nasıl ki salgınla çok da planlayarak, isteyerek olmayan o bilanço genişlemesinin bugün enflasyon olarak karşılığını görüyorsak, faiz artışlarının da kısmen biraz bankacılık sektöründe, kredi maliyetlerinde, işte borçlulukta olan sıkıntılarını yaşamazsak eğer yıl sonuna kadar devam etmezse bu stres, işte o zaman daha düşük bir enflasyon, daha düşük bir faiz oranı bile hatta ve göreceli iyi seyreden bir ekonomik görüntü Amerika için konuşabiliriz. İşte buradan yola çıkarsak o zaman daha pozitif bir borsa görüntüsü 31 Aralık'ta olabilir. Daha rahatlamış piyasanın özellikle farklı ürün arayışında belki hala altın gibi değerli metaller kısmen yüksek seyredebilir ve faizlerinde yani tekrar birlere doğru inmesini beklemesek de bugünkü seviyelerinde veya daha aşağıda bir yerde, yani 3-3,5 arasında veya 3'e daha yakın bir seviyede Amerika'da olmasını sinyalini almış olabiliriz bugün. O açıdan ben böyle düşünüyorum. Bir risk var hala bankacılıkla ilgili küresel anlamda Avrupa, Amerika'da dahil edebiliriz. O bilinmez bir risk değil, yani bir siyah kuğu gibi değil. Şu an önümüzde duruyor. Ama onun gelişmesinin yıl sonuna kadar bir problem yaratmaması durumu söz konusu olursa dediğim sonuçları bu toplantıdan kendimize bir mesaj olarak alabiliriz.